Merhaba arkadaşlar, ben Disco. Bugün sizinle Roblox'ta Doors oyununu oynayacağız. Evet, hemen başlayalım şöyle. Şimdi evet, yanımıza bekliyoruz dostlarımızı. Mika geldi. Kız geldi sanırım. Kız katıldı o da. Evet, yanımıza bir tane daha kişi katıldı. Şu anda 4 kişi olduk. Evet, kapı kapandı. Evet, şu anda oyunumuza girmemizi bekliyoruz. Gideceğiz birazdan. Evet, geldik. Bu ne? Buradan kapıyı evet açtık. Asansördeyiz. Asansörden iniyoruz. 4 kişi. Şşt, yanımızda da bir tane kız var. Çıtır mı çıtır. <laughs> Şöyle. Bu kapı açılmıyor sanırım. Kapı kapalı. Şimdi ben birazcık oynamıştım oyunu önceden. Sanırım anahtarı bulmamız lazım burada. Önce şöyle bakalım bir şömineler. Evet, bu neymiş böyle? Ağaçlar. Bakalım şu kapılardan birini açabiliyor muyuz? Aha, zil çalabiliyoruz burada. <laughs> Çok iyiymiş. Zil çalabiliyoruz.
Senin kafanı
Evet, burada bir tane sarışın kızımız var. Kız sanırım bu. Kimse yok mu diyor. Evet, bilet verelim bir tane şöyle. Biz de çalmıyor artık ama. Evet, anahtarımızı bulduk. Alayım hemen şöyle. Hop. Taktım anahtarı. Evet, burada çekmecelerimiz var yine. Sanırım burada da yine bir anahtar mı bulacağız? Aa, para aldım sanırım. Evet, zengin olduk. Paramızı aldık. Bakalım şimdi şöyle. Aa, sıradaki kapı. Burada bir sürü şeyler var. Ne yapıyoruz burada? Aa, içine giriyoruz. Saklanmamız lazım burada şimdi. Neyse tamam, çıkalım çıkalım. Sanırım bu kapılarda hiçbir olayımız yok. Evet, sıradaki kapımıza girdik. Resimlerimiz var burada. Bu ne ya böyle? Su düşüyor gibi ya buradan böyle bir şeyler. Keman. Keman çalmayı da çok severim. Ha, violin. Violinmiş. Paramızı bulduk. Evet. Burada labirent tarzı bir şey var sanırım. Onu bulmaya çalışacağız. Dışarıda da sağanak yağmur yağıyor. Ha, mektup. Biri sanırım kalbi kırık bir şekilde mektup yazmış. Evet, burada yine bir tablolar var. Şurada yine bir şeyler. Bunlar sanırım hiçbir şey yaramıyor ya. Burada böyle içine gizleniyoruz sanırım ya sadece. Aa, bu ne? Mum. Aa, benim için mum taşıyor. Evet. Aa, paralar yine. Aldık. Aa, bu ne? Ah, çok korktum. Ay. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Öldü. Ne yapacağız? Ne yapacağım ben? Ay. Sanırım arkamı dönünce vurmuyor. Evet evet, arkamı dönünce vurmuyor. Böyle çıkmam lazım sanırım. Evet. Çıktım. Tamamdır. Oh, çok korkunçtu. Yetiştim ama sonrakine. Ama bakalım, bir kişi kalmış bizden.
<gasps> Öldürmüş kızı. Aa, kurtaramıyoruz mu ya onları? Bu ne böyle? Kurtaramıyoruz mu ya bunları? Yok, sanırım kurtaramıyoruz ya. Tüh. Güzelim kızı da öldürdüler ya. Yine burada kapılar var.
Anam çok korktum bir anda acayip.
Ah! Oh! Oh! Çok korkunç. Bu ne? Abi ne olur bir daha olmasın böyle bir şey. Bu ne peride? Bu ne? Bu ne yapıyor burada?
Senin kafanı
Tamam, bir şey yok burada. Abi ben bunu şu kapıyı açmasını izlemek istiyorum. Bu kapıyı açsın. Hadi açsana şu kapıyı ya. Bu boş boş yere bakıyor. Şu kapıyı bir açsın, görmek istiyorum. Aa, bir şey olmadı. Diğerini açsın, belki bundadır. Yok, bu direkt gidiyor. <gasps> Işıklar kapandı. Şöyle bakalım sağımıza solumuza. Aha, burada çekmeceler var. Yine paralar var bir sürü. Zengin olduk vallahi. Aa, yara bandı. Aa, canım iyileşti. Yine para aldık. Vallahi bir sürü paramız oldu. Kalem var ama alamıyoruz sanırım onu. Burada bir şey yok şimdi. Çok karanlık gerçekten, çok korkuyorum. <laughs> Ne yapacağım? Aa, yine bir sürü para. Yok mu ya canlan şuralarda bir yerlerde? Ben artık bunları açmaya çok korkuyorum. Şu mumla. Bismillah. Oh tamam. Bir şey yok. Ah, bunu açacağım ama harbiden. Ah, ah. Tamam, burada da bir şey yokmuş. Sıradaki odamız. Şöyle sağımızda ve solumuzda yine kalem var. O ışıklar gidip geliyor. Ne oluyor? Bağırma sesi geliyor buradan. Aa, bir şey geliyor arkamızdan, bir şey geliyor. Öldüm. Aa! Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? Evet, merhaba arkadaşlar.
Bak el feneri alabilir.
Deneme yine girdik. Geldik bu sefer. 13. oda kapkaranlık içerisi. Ve ışığımız da yok. Işık bulmamız lazım sanırım buraya girmek için. Nereden bulacağız ya? Aa, buraya... <laughs> Odanın altına girdim yanlışlıkla. Neyse çıkayım bari şuradan. Ya aslında güzel bir şöyle el feneri veya çakmak yok mu ya? Her tarafı da açmışlar bunlar.
Buralarda da yok. Kalem yakışıklı. İçeri saklandı hemen yakışıklı deyince ben. Bakalım hemen şunları kapatalım. Hiçbir şey yok ya. Ne yapacağız? Aha, ortadaki açılmış mı? Yok, burada yok. Şu kapılar mapılar açılıyor mu ya? Aha, bunlar da açılıyor valla. Aha, bir şeyler buldum. Altın ya. Hep altın var sadece. Ha, burası da açıldı. Hop. Tamam, buradan da hiçbir yaratık yok içinde. Sanırım kapalı odaya girmek zorundayız ya. Bu ışıksız. Ay, kurtaracağım seni. Gel. Önden ben gidiyorum. Ben... Lan ne oluyor? Aa, burada da ışıklar yok. İçeride biri var. Ha, bizim çocuk. Burada mavi ışık var. Aa, geliyor geliyor geliyor. Saklandım. Ne oldu? Ne oldu içeridekilere? Kapkaranlık dışarısı. Bizden kimse var mı acaba? Aha! Aha! İşte benim hatun. Burada. Aşağıda ölen biri var. Kim bu? Ölmüş. Neyse benim hatunla. Neyse arkamdan gel. Arkamdan gel, koruyacağım ben seni. Kas güçlü kollarım.
Anam. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip.
<gasps> Oh. Koruyamadım. Çok korktum gerçekten. Ne yapacağız? Nasıl devam edeceğiz? Allah. Buradan bir şekilde kaçmamız lazım. Neyse sen arkamda kal bebeğim. Koruyacağım ben seni. Kal arkamda. Yıkıldı. Aa, benim güçlü kaslı kollarım yok mu ya? Bunları böyle tek tek arkaya atamıyor muyum ya?
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Buradan çıkış yok sanırım ya. Neyse diğer odalara bakalım. Bu kaç? 16. Buraları açtık değil mi biz? Açtık evet. Bakalım başka. Burası her girdiğimde bir şeyler oluyor ama şu odayı bir daha asla açmayacağım şu odayı. Not on yerde yatıyor ya. Bu neyce ya acaba? Hangi dilde? Burası kapkaranlık ya böyle. Sadece arkamda kal bebeğim. Koruyacağım ben seni. Gel kal arkamda. Kaslı güçlü kollarım. Aha yok mu şurada bir el feneri ya? Şu ışık olsun önümüze. Nereye gideceğimi de bilmiyorum ki. Kapı var burada bir tane. Buradan gidelim bak. Bir sesler geliyor yine. Ah, bu da hayatta kalmış. Ah, pis yapıyor. Bu ne ya? Bu ne? Pis yapan şey buymuş. Çok korkutucu. Abi kaçmam lazım. Bizimkileri de kaybettim. Aha burada burada. Kaçma, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Abi kızı da kaybettik. Tek başıma kaldım ortalıkta. Hiçbir şey de göremiyorum. Aa, yine geldi. Abi ben...
Aa, gelmedi. <gasps> Geldi vallahi, geldi ya. Geldi ya. Geldi ya. Bitti oyun. Evet, neyse arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç bir bölümdü. Evet, bugünlük gerçekten burada bırakacağım. Çünkü gerçekten çok korkunçtu. Disco diyor. Disco ile kalın.